Ne kadar güzel. Her zaman pembe challenge'a katılmak istedim. Kapağın altında ne olduğunu merak ediyorum. Bu harika. Ayılara ve marmelatlara bayılıyorum. Mükemmel bir kombinasyon. Geriye kalan tek şey onu nasıl yiyeceğimizi bulmak. Olmuyor. Çok sert. Bu bir çeşit alay konusu. Ama biliyorum nasıl yiyeceğimi. Bu testere bana yardım edecek.
Could you please?
Arkadaşına da vermek ister misin? Lütfen. Hayır, o benim. Aç gözlü. Aslında bende de bir şeyler var. Tam da öğle yemeği yemek üzereydim. Bunun için eriştelerden daha iyi ne olabilir? Çok lezzetli. Daha önce hiç pembe erişte tatmamıştım.
Wait a minute.
Bekle. Bu da ne? Neden burada biber var? Aa, hayır. Bu bir baharatlı erişte. Yardım edin.
No, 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 no.
Aa! Acilen bir şeyler yapmalıyız. Sanırım bir yerlerde yangın söndürücüm var. Şimdi yardım eder. Ay. İtfaiyeci olmanın bu kadar travmatik olduğunu bilmiyordum. Ayımdan geriye kalan tek şey bir su birikintisi.
Sorry.
Ama bana küsmeyin. Öyle demek istemedim. Biraz köpük yakalasan iyi olur. Şimdi sırada bizi neyin beklediğini öğrenmenin vakti geldi. Hayır, limonlardan nefret ederim. Ve burada bir çikolata çeşmem var. Herkesin sevdiği türden. Benim için tatlı ve çok lezzetli. Limon pembe değil ama bugünkü görev pembe. O yüzden yemiyorum. Tada! Bana teşekkür etme. Dünyadaki tek pembe limon bu. O yüzden acele et ve ye. Ekşi. Ama ben güçlüyüm. Bu yüzden onlarla başa çıkabilirim. Evet, yapabilirim. Yapabilirim.
Oh my God.
Hazırım. Sıradaki ve sonuncusu.
No, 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 no.
Ay, bu hiç iyi değil.
Oh my God.
Yüzüne ne oldu? Ah, kendini görmelisin. Şimdi biraz çikolata zamanı. Vay canına, ne kadar lezzetli. Çikolata sade değil, çilekliymiş. Kaşıkla yemek daha iyi. Yine de daha büyük bir kaşık lazım. Çok lezzetli.
Bana da ver, çikolatanın tadına bakayım. Ne? Hayır, o benim. Neyse. Kesin o aç gözlü kadından intikam almak için daha yani bir fikrim var. Birkaç şık hareket yapacağım ve limon nefis bir lollipopa dönüşecek. İşte hazır. Şimdi biraz bunlardan ekleyelim. Hey aç gözlü, hadi değiş tokuş yapalım. Ben sana bu lollipopu vereceğim, sen de bana çikolatayı vereceksin. Tamam, fark etmez. Sonunda o iğrenç limondan kurtuldum, ne güzel. Nasıl bir lollipop bu? Hiç lezzetli değil. Evet, bu bir limon. Kendinden utanmıyor musun? Çikolata çeşmesini kapatacağım. Ne yaptın sen? Patlayacak. Aa! Neyse ki her zaman yanımda şemsiye taşıyorum. Ve ben her yerim çikolata oldu. Hadi taş kağıt makas oynayalım. Kapağı ilk kim açacak? Yaşasın, ben kazandım. Yine ben kazandım çünkü kapağın altında beni bekleyen çok havalı pipetli gözlü olan bir Fanta var. Ne kadar lezzetli görünüyor. Çok güzel. En azından bir yudum alayım lütfen. Hayır. Ya neden sen lezzetli bir Fanta alıyorsun da ben canavar gibi? Ne kabus. Belki de o kadar kötü değildir. Belki bu yengeç doymak bilmez açgözlüden biraz Fanta çalmama yardım eder. Garip. Fanta nerede? Neden akmıyor? Ne? Ne bu cüret? Fantamı bitirdin. Bu çok çirkin. Şimdi o iğrenç yengeci yemek zorundasın. Belki de o kadar kötü değildir. Ay, acıyor. Bırak beni, çabuk. Zavallı burnum. Baksana neye benzedi. Şimdi palyaço gibi görünüyorsun. Sanırım bana neyin yardım edebileceğini biliyorum. Bu yengeci etkisiz hale getirmek için tek yapmanız gereken onu kaynatmak. Şimdi challenge'ımız bir yemek şovuna dönüştü. Çünkü bu yengeci pişirmeliyiz. Tarif çok basit. Yengeçleri sıcak suya batırmanız gerekiyor ve biraz bekliyoruz. Hazır. Şimdi biraz bekliyoruz. Ve şimdi yenebilir. Bakın ne kadar kırmızı ve artık yenilebilir hale geldi.
Deniyoruz. Sadece yenilebilir değil, aynı zamanda çok lezzetli. İşte böyle yengece karşı değilim.
Oh my God.
Çünkü bu gerçekten lezzetli.
Okay.
Kapağı ilk benim açmamın sakıncası var mı? Ne kadar güzel. Pembe sakızlardan oluşan bir makina. İşte bu şans. Ama bu sakızları nasıl alabilirim? Sadece oraya bir bozuk para koyman gerekiyor. Bozuk para mı? Şimdi. Ama yanımda sadece çöp var. Para olmadan sakız alamam. Ama hiç sorun değil. Para olmadan da alabilirim. Hadi hadi dışarı çıkın. Sen onunla ilgilenmeye devam et. Ben burada neler var ona bakayım. <gasps> Vay canına. Ben çok şanslıyım çünkü kocaman bir lollipop aldım. Ama hiç tatlı değil. Aa, bu plastik. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, burada bir sürü lollipop var ve hepsi benim. Öncelikle ambalajlardan kurtulmamız gerekiyor.
What? Oh my God.
Ne kadar lezzetli olduğuna bir bakın. Ve en güzeli de bozuk para olmadan yiyebiliyorum. Bütün lollipopları bir kere de yemek istiyorum.
Hey!
What's the matter with you?
Cool!
Ay, ay bence çok büyükler. Onları nasıl çıkarabilirim? Hadi çıkın, çıkın. Ah, sonunda. Şimdi bir ağız dolusu lollipopum var. Bunu hayal bile edemezdim.
What?
Sadece yutmam gerekiyor. Hazırım.
Hey!
Bu ne? Lollipopların altında neden paralar var?
Wait a minute.
Belki de benim içindir. Daha doğrusu sakız makinesi için.
Okay.
Paraları sana veririm, kabul. Ama sakızı benimle paylaşman gerekecek. Hadi deneyelim. Kesinlikle onu yeneceğim. Tamam, kabul. Sonunda paraları aldım. Yani sakızlar benim. Ne zamandır bunu bekliyordum. Ne kadar lezzetli. Vay canına. Burada kaç tane sakız var? Ne fark eder ki? Onlar zaten benim. Ne? Anlaşmamız ne olacak peki?
Sorry.
Yalancı. Hileci. Mırıldanmayı kes. Şişirdiğin balona bak. Gerçekten büyük. Sanırım onu bir sopayla dürsem eğlenceli olur. Al sana. Hey! Her yerim sakız oldu. Bırak beni.
Neredeyiz biz? Bence bu yeni meydan okuma.
Ne ilginç. Başlayabilir miyim lütfen? Eminim bu kasada lezzetli bir şeyler var. Biraz bilemedim ama bu da çok havalı. Burada Popit dağı var. Onlar biraz tuhaflar. Çok lezzetli kokuyorlar. Vay canına, sonuçta bu yemek işte. Mila sen delirdin mi? Lastik yiyemezsin. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu lastik değil, jelibon. Ne kadar lezzetli. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Ağzıma zar zor sığıyor ama bunu başarabilirim. Çok şanslısın. Kıskanıyorum. Aynen denemeyi reddetmezdim. Lezzetliydi ama biraz fazla yedim. O zaman son popeti bize verebilir misin? Evet, onu kendimiz alıp kimseye sormamızı öneririm. Aslında her şeyi görüyorum. Popetime dokunmayın. Onu kendim de başa çıkabilirim. Tamam, o zaman kasamı ben açacağım. Bu da ne böyle? Gözlerime inanmıyorum. Gerçek hareket ediyorlar. Hayır, bunlar gerçek solucanlar. Korkunç. Keşke senin yerinde olmasaydım Jolie. Bunu benden uzak tutun. Görünüşe göre solucanların tam Mila'ya uçtu. Ne yaptın sen Jolie? Hemen hepsini temizle. Sakin ol. Sadece elektrikli süpürgeye ihtiyacımız var. Mila'nın burnunun hemen altında bir solucan var. Ama bu hiç komik değil Alex, yeter. Mila endişelenme, şimdi bunu halledeceğim. Elektrikli süpürgeyi kapat, dudaklarımı emdi. Çok komikti. Vay canına, Mila'ya ne olduğuna baksana. Dudaklarım şişmiş köftelere benziyor. Hepsi sizin suçunuz. Alex'in suçu, sürekli gülüyordu ve beni rahatsız ediyordu. Ona ders verme zamanı. Ne yaptın sen Jolie? Ağzım solucanlarla dolu. Şimdi biz de gülebiliriz. Bu arada kasanı tamamen unuttun. Burada garip bir şişe var. Bunun ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki de tadına bakmalıyım. Nasıl peki? Bana bir şeyler oluyor galiba. Anlamıyorum tam olarak ne. Mila bak, Alex ufacık oldu. Aynen. Ona yakışıyor. Çok hoş görünüyor. Alex sıkı tutun. Seni masaya kaldıracağım. Teşekkürler tatlım. Ama biraz daha dikkatli olabilirdin. Sen nasıl da tatlısın Alex. Her zaman böyle kal. Şimdilik sakıncası yok. Vay canına Popit. Sonunda onu deneyebilirim. Ve üstünde atlayabilirim. Harika. Bu bir trambolinden daha iyi.
Ne yapıyorsun Alex? Hayattan zevk alıyorum. Yine de gerçekten bayağı tatlı. Havada öpücüğünü size gönderiyorum. Of, tamamen zıplamayı bırakın, yoruldum. Asla biraz oynayalım mı? Daha neler, aptalca şeyler yapmayacağım. Beni ısırmana gerek yoktu. Sadece hayır diyebilirdin. Ama bu çok eğlenceli. Eğleniyor musun? Şimdi sana gerçek eğlencenin ne olduğunu göstereceğim. Savaş! Neyin peşindesin Jolie? Solucanı yenmemi istiyor. Çok kolay. Onu bir elimle öldüreceğim. Şimdi çok da iyi gitmiyor. Sorun değil. Hala telafi etmeye fırsatım var. Aferin Alex, sen kazandın. Al bakalım aptal solucan. Çok az kaldı. Ve ben neredeyse kazandım. Bu ne güç. Süper. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Sanırım geri dönme zamanı. Yine eskisi gibi oldun. Ve bunu sevindim. Bu sefer ben başlayabilir miyim? Bizim için sakıncası yok. Vay canına, bunu görüyor musunuz? Yeni iPhone'umu aldım. Ne kadar da havalı. Bu alay etmek için bir sebep değil. Hepiniz beni kıskanmalısınız. Asla böyle bir telefonunuz olmayacak. Alex, çekmeme karışma. Ver şunu bana, telefonunu alacağım. Görünüşe göre bu uzun sürecek. Bana verin, yeter artık. Ne yapıyorsun Mila? Hemen telefonu geri ver. Beni rahatsız etmeyin, ben oyun oynuyorum. Aslında ben istiyorum. Ne olmuş yani, umurumda değil. Ne yaptınız siz? Telefonumu düşürdünüz. Ops, bu çok garip oldu. Ona ne oldu Alex, söyle bana. Bunu görmesen iyi olur. Hayır, bunu yapma. Düştü, kırıldı. Üzgünüm Jolie, bunu yapmak istemedik. Kavga etmeyelim. Kasanın içinde ne olduğuna bakalım. Sanırım garip bir ses duydum. Orada ne var? Ulaşamıyorum. Sanki benden kaçıyor gibi. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kurbağa. Ciddi misin? Olamaz. Biri onu kafamdan alsın. Üzgünüm ama ona dokunmayacağım. Oh, sanırım kurtuldum. Hayır, sadece benim üstüme atladı. İşte bu çok komik. Vay be, yapış yapış resmen, alın onu. Ne yaptın sen Jolie? Neredeyse onu yutuyordum.
Bence biz boşuna o kadar çok korktuk. Ne kadar tatlı olduğuna baksanıza. Ya bu büyülü bir prensse? Büyünü kaldırmaya çalışacağım. Öpmeye çalışacağım. Peki nasıl oldu mu? Mia kurbağa öptü. Ne olmuş yani, kontrol etmem gerekiyordu. Ben de kasamdakileri kontrol etmeliyim.
What?
Burada bir çeşit şapka var. Onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Giymeyi dene. Belki yakışır sana.
Oh.
Dikkatli ol Mila. Kurbağan yine atladı. Vay canına. Ona ne olduğuna baksanıza. Şimdi sanki çikolatadan yapılmış. Evet, gerçekten öyle. Vay canına, kesinlikle çikolata nefis. Şapkanın nasıl çalıştığını anladım. Ben zaten ona ne koyacağımı biliyorum. Ne yapıyorsun Jolie? Zaten yaptım, telefonumu çikolataya çevirdim. Mükemmel bir icat. Ne kadar lezzetli. Benim de bir şey dönüştürmem gerekiyor ama benim hiçbir şeyim yok. Bak Jolie, Alex çikolataya dönüştü. Ne yapıyorsun tatlım? Neden parmağına ihtiyacın var? Dur. Onu yemene gerek yok. Haklısın. Ben bir şey düşünmedim. Alex'i nasıl geri getireceğimi biliyorum. Sadece şapkanı çıkarmam gerekiyor. O, teşekkürler Jolie.
Okay.
İlk olma sırası bende. Sanırım bu sefer lezzetli bir şeyler aldım. Vay canına, çikolatalı smoothie. Havalı görünüyor. Paylaşacak mısın? En azından önce onu açmam gerekiyor. Ne kadar beceriksiz birisin. Buradan döndürmelisin. O, teşekkürler. Şimdi benimle paylaşacak mısın? Tabii ki hayır. Bunu nasıl düşünebilirdin? Hepsini kendim içeceğim. Bu arada çok lezzetli. Aç gözlü. Ama sana yardım ettim. Tamam, al o zaman. Ne yapıyorsun Jolie? Tüm kokteylimi dökeceksin. Eğer paylaşsaydın her şey iyi olacaktı. Çok komik. Mila'nın sırası geldi. Açmak istemiyorum. İçinde kesinlikle tatsız bir şeyler var. Of ya, kokuşmuş balık. Size söylemiştim. Onunla ne yapacağım peki? Bunu ağzıma koyamam. Çabuk ye yoksa boğuluruz. Ama istemiyorum. Sadece sizin için bunu yapmaya hazırım. Bu çok iğrenç, korkunç. Hayatımda bir daha asla balık yemeyeceğim. Hala kalmış, çabuk bitir şunu. Tamam. Ben de tüm balıkları hemen yemeliyim. İnanılmaz, böyle bir şey nasıl yapabilirsin? Mila'nın böyle bir şey yapabileceğini hiç düşünmemiştim. Yavaş ol. Yüzüme bir balık fırlattın. Ama bu komikti. Peki öyle değil. Sen kasanı aç. Burada bir tane şeker var. Onunla ne yapacağım peki? Muhtemelen yiyeceğim. Hepsi bu.
Lezzetli ama çok azdı. Minicik. Garip bir şey.
Okay.
Haklısın. Ay, belki de bir açıklaması var. Bana neler oluyor? Yüzün şekerle kaplı. Ellerin de. Vay canına. Şeker yine de sihirliymiş. Bakın, eski şekerlerin yerine yenileri geliyor.
Okay.
Ben de deneyebilir miyim? Harika. Enfes. Bakın, şimdi ben de şekerle kaplıyım. Süper. Nasıl da hoşuma gitti bu. İstiyor musun Mila? Hayır. Çok garipler. Yaşasın yeni kasalar. Benimkini açmaya hazırım. Vay canına, içinde bir kavanoz Nutella var. Aynen, ne kadar büyük, süper. Nereye çöpe attığına dikkat et Jolie. Ay, çok acıyor. Üzgünüm, Nutella beni bu kadar dikkatsiz yaptı. Sadece denemek için sabırsızlanıyorum. Bakın ne kadar çikolatalı. Bu gerçek bir zevk. Ben de istiyorum. Harika. Yine de biraz olacağım. Teşekkürler. Bir daha Nutella'ma yaklaşma Alex. Onu kimseye vermeyeceğim. Julie, her tarafım bulaştı. Ne olmuş yani? Oh hayır. Görünüşe göre elim kavanoza sıkışmış. Birinin acil yardıma ihtiyacı var gibi. Çek Alex, hayatım boyunca böyle yürümek istemiyorum. Çekiyorum ama hiçbir şey işe yaramıyor. Yardım edin, düşüyorum. Ama sen kendin çekmemi istemiştin. Vay canına, Nutella kavanozu artık bende. Nasıl olduğumu sormak istiyorsanız iyiyim. Bize sormak gerekirse sormak istemedik. Nutella'mı neden aldınız? Aa, burada hala kaldığına çok sevindim. Benim kasada ne var bakalım? Iy, hemen gaz maskelerini getirin. Bu peynir ve küflü. Şu an onu yersen gaz maskesine gerek kalmayacak. Bence Mila dostça yardımımıza ihtiyacı var. Aslında hayır, yardım etmenizi istemedim. Sanırım işe yaradı. Neredeyse her şeyi yedin. Böyle bir şey nasıl olabilir ki? Kusacağım şimdi. Zar zor dayanıyorum. İyi ki her şey yolunda. Sadece benim gizli kasam kaldı. İçinde bir kare delik var.